Merhaba arkadaşlar. Mitsubishi L300 karavanımız kaldığı yerden devam ediyor. Yukarının brandasını bağladık. Yatak odası. Bunlar minderlerimiz. Güneş panellerimiz. Bu şekilde. Ne zamandır video atamadık ama bayağı ilerledik. Dış elektrik girişi. Su dolumu. Parkelerini çakmıştık. Elektrik tesisatını biraz yarıladık. Daha devam ediyor. Oturma grubunu yaptık. İnşaattayız hala. Tezgahı yaptık. Arkası bu şekilde. Bunu indirince burada yemek yeme masa oluyor. Şu an bu şekilde boyamasını bitirdik. Beyaz ve ahşap çalışması oldu bunda. Yukarının kapağı var. Buralar hep saklama depoları. Burası da açılıyor. Burada da dış aydınlatmamız var. Kapı buradan açıldığı için buraya da bir dolap yaptık. Buranın da kapağı var. Burası indiği zaman aşağıya buraya kadar geliyor, bu kısma kadar. Burada da masa olmuş oluyor. Kapağı masa haline getirdik. Verniklerini attık. Tek kat vernik attık. Daha devam edeceğiz. Şu an bu şekilde. İçine koltukları sökülü. Onları diktik. Tam gaz kaldığımız yerden devam. Kapakları bu sefer bir şekilli yaptık. Bunları böyle çizdik. Buralarına vernik gireceğiz. Aynı desen olsun diye. Mitsubishi L300 karavan olmaz demeyin. Yaptık oldu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.